Ne haber arkadaşlar? Bugün sizlere odamı göstereceğim. Benden 2 yıldır, hatta 3 yıldır YouTube'da video çektiğimden beri oda vlogu çekmemi istiyordunuz. Bugün bu hayalleriniz gerçekleşecek. Saçım iyi gibi şu an, iyi. Tamam, sıkıntı yok. Bu arada odama girmeden önce şimdiden söyleyeyim. Bu videoda reklam yoktur çünkü bir sürü marka göstermek zorunda kalacağım. Haberiniz olsun. Evet, şu an odama giriyoruz. Burası benim meşhur odam. Burada yatağım var. Burada koltuk var. Burada oturup video çekiyorum. Arka plan kısımları falan var. Hepsini göstereceğim. Yani şöyle bakarsak böyle bir şey gözüküyor. Dikkatinizi şu mavi ışık çekmiş olabilir. Evet, bu da benim suluğum. Buradaydı normalde ledler. Ben bu ledleri aldım, söktüm. Bu masanın arkasına taktım. Şu an daha güzel oluyor. Çünkü loş ışık oluyor böyle. Bak, kapatayım ışıkları. Şunu da kapatalım. Böyle güzel loş bir ışık oluyor. Geceliğin falan otururken, video yaparken bayağı güzel duruyor. Hatta odayı şöyle bir enlemesine çekelim. Tam güzel oldu. Işıkları açabiliriz. O zaman kapıya ilk girdiğim andan itibaren en yakın olan şeylerden başlıyorum çekmeye. Evet, odaya girdikten sonra kapıyı kapattınız. Karşınızda burası var. Burada bir sürü bir şey var. Onlara da bakarız birazdan. Ve sol taraf. Benim kitap raf. Bir de konuşabilsem neler anlatacağım. Burası benim kitap raflığım. Evet, en yukarıdan başlayalım. Burada Fatih Sultan Mehmet'in tablosu var. Bunu yaklaşık 2-3 yıl önce almıştım. Güzel duruyor. Burada böyle ne ara alındığını bilmediğim bir tane süs şapka var. Böyle bunu da buraya süs olsun diye koydum. Evet, burada adamım John Wick var. Bunu da bana kuzenim geldiği zaman yılbaşında getirdi. Bu da bayağı güzel duruyor. Hatta çok ayrıntılı yapmışlar çünkü parmağının kopma ayrıntısı bile var. Bu yakışıklı güvenliğin gittiğinden dolayı olay olduğu etkinlik. Ben de vardım. Ben de oraya gittim. Orada normal sohbet muhabbet ettik işte. Genel olarak YouTube'dan bahsettik. Ve burada evet, maymun var. Artık buna istediğim kadar vuramıyorum. Çünkü burası yaralandı. Bunun buradan kum çıkıyor vurduğum zaman. Onun için bu maymuna artık daha sakin davranıyorum. Değil mi yavrum? Ha? Tamam, vurmuyorum. Ve tabii ki burada plaket var. Burada da biz varız. Burada Türk bayrağı var. Yani şu raf olabilecek en mistik raf kategorisine girer bence. Şurası zaten atalar köşesi. Burada da Atatürk'ün bazı fotoğrafları falan filan var. Bunu da yapalı bayağı olmuştu. Bunların ne olduğunu da söyleyeceğim birazdan. Bana kitaplarla alakalı çok fazla soru soruyordunuz. Size o zaman buradan birkaç tane önerebilirim. Sonuçta reklam değil dedim videonun başında. Sıkıntı yok. Şimdi burada bir tane yay var. Bunu Çanakkale'den almıştım. Assos Antik Kenti'nden almıştım. Bayağı 8. sınıfta falan gitmiştik. Hatta 9. sınıf, ne 8. sınıfı. Orada almıştım. Süs olarak hala burada duruyor. Yani bir 5-6 yılı var bunun burada durma süresi. Burada İlber Ortaylı'nın Atatürk kitabı var. Burada da yine Atatürk kitabı var. Burada da yine Atatürk kitabı var. Ve burada İlber Ortaylı'nın Bir Ömür Nasıl Yaşanır kitabı var. Bir ömürün nasıl yaşanacağını kendi tecrübelerinden anlatıyor. En sevdiğim kitaplardan biri Halil İnalcık'ın Osmanlı'nın Kuruluş Tarihi kitabı. Osmanlı ile alakalı objektif bir şey okumak istiyorsanız direkt bunu okuyun. Burada belki de sizi şaşırtacak bir şey var.
Çünkü bu bir anatomi kitabı. Bu anatomi kitabının benimle ne alakası var? Güzel soru. Mucize Doktor diye bir tane dizi vardı. Onu izleyip etkilenmiştim ve bunu almıştım. Hala da elimde duruyor. Evet, anatomi kitabı. Ama olsun, farklı kitaplar iyidir. Yine burada değişik bir şeyler var. Aziz Nesin'den bir tane kitap var. Şurada Fatih Sultan Mehmet'in defteri bu. Bu kitap değil. Bunun içine bir şey yazıyoruz. Öyle bir şey bu. Güzel duruyor diye almıştım. Bu kitap bana bir hediye. Burada da yine böyle ekonomiyle alakalı kitap var. Roman var. Evet, bu yılbaşı ağacını da sponsorlardan biri getirmişti geçen sene. Bak şunu şöyle oynarken çok güzel oluyor. Böyle tarak gibi böyle elim rahatlıyor. Şunu şöyle idarelik koyalım. Lan bir şey düştü oraya. Bir parçasını kaybettik ama olsun. Ve en sevdiğim kitaplardan bir tanesi Halil İnalcık'ın Fatih Sultan Mehmet Han kitabı. Bu kitapta hayvan gibi bilgiler var. Fatih Sultan Mehmet'le alakalı tüm bilgiler var. Bak bir bunların kalınlığına bak. Bir de buna bak. Bu bayağı iyidir. Bunu öneririm Fatih ile alakalı kitap okuyacaksanız. Arkada belli olmuyor ama plaketler var. Evet, iki tane. Biri tarih kanalının, biri de şu anki oyun kanalının. Ve burada çok gizli bir şey var. Evet, alabilirsem göstereceğim. Gerçi bunun videosunu da çekmiştim. Bunun ne olduğunu bilmiyorsunuzdur belki ya da biliyorsunuzdur. Şurada bir tuşu var. Bam! Bir de bu tozlu olduğundan değil. Bunun kendisi böyle. İçerisinde toz oluşmuş, nasıl alacağımı da bilmiyorum. Gece kitap okurken arasına koyuyorsunuz, böyle sayfaları renklendiriyor. Bu bayağı işe yarayan bir şey bu arada. Kitap okumayı seviyorsanız geceliğin özellikle işinize yarar. Şimdi rafın bir altına iniyoruz. Evet, şurada gördüğünüz mistik şeyi de göstereceğim ilerleyen dakikalarda. Yine burada bu ıslanmıştı. Bundan böyle garip duruyor. Franz Babinger'in Fatih kitabı var ve burada bak, burası benim entelektüel rafım. Türk askeri tarihi var. Şunu bir kenara alalım. Bu efsane bir eserdir. Bir sürü tarihçinin bir araya gelerek yazdığı ayrıntılı bir Türk askeri teşkilat kitabı. Burada antik kentler var. Antik kentlerle alakalı merak ettiğim her şey burada yazıyor. Bu yeterli olduğu için direkt bunu alıp geçtim. Burada Sherlock'un kitap koleksiyonu var. Burada da bir sürü Sherlock var. Her yer Sherlock. Burada da Türk tarihinin hepsini özetleyen bir kitap var. Yani şu 3 kısım genel olarak tarihsel bilgiler veriyor. Burada da Fatih'e yapılan madalyonlardan biri var. Onu görüyoruz. Bu kitapla Türk askeri teşkilatının, işte Göktürkler olsun, Osmanlı olsun, tüm askeri teşkilat bilgilerini öğreniyorum. Buradan tüm antik kentleri öğrenip buradan da Osmanlı'dan tutun tüm Türk devletlerine kadar küçük küçük bilgiler öğreniyoruz. Evet, sen birazcık daha şöyle gelebilirsin. Burada Emrah Safa Gürkan'ın Sultanın Korsanları ve Sultanın Casusları diye kitabı var. Bu Osmanlı'daki casusluklarla alakalı bir kitap. Bu da korsanlarla alakalı. İlber Ortaylı'nın bir kitabı var burada. Bu kitabı şunun için almıştım. İmparatorluğun en uzun yüzyılı. Evet, gördüğünüz üzere İngilizce yazıyor. Çünkü İngilizce. Gördüğünüz her şey İngilizce. Mesela hemen şuradan okuyayım. At the beginning of the 18th century Austria Furter. Tamam, ciddi olalım. Bunu alma sebebim biraz belki İngilizcem gelişir diye olmuştu. Arada böyle açıp çevirmeye çalışıyorum. Çevirdiğimde oluyor, mutlu oluyorum sonra. Burada İlber Ortaylı'nın Osmanlı'yı Yeniden Keşfetmek kitabı var. Bu da diğerlerine nazaran İlber Ortaylı'nın yeni bir kitabıydı. Burada yine Halil İnalcık'ın Osmanlı kitabı var. Halil İnalcık'ın kitaplarını seviyorum Osmanlı ile alakalı olan. Onlar da genel olarak var yani benim kütüphanede. Bu raf benim direkt kütüphanem zaten. Burada Yusuf Kayaalp'in kitapları var. Yusuf Kayaalp bana hediye etmişti bunları buluştuğumuz zaman. Evet, alabilir miyim? Evet, görüyorsunuz Yusuf Kayaalp'in O güzel çizimleri. Şu Fatih kitabını idarelik şuraya bir koyalım. Burada fark ettiğiniz üzere Aristotelesler var. Aristoteles zaten Büyük İskender'in hocası. Onun kendi döneminde yazdığı kitaplar var. İşte politikadır, fiziktir. Genel olarak hayvanlar üzerine yazdığı kitaplar var. Bunlar genel tarihi eserler. Bunları alma sebebim büyük komutanların okuduğu kitaplardan olduğu için bunları böyle külliyat şeklinde almaya çalışıyordum. Mesela şurada 2 numarayı koymam lazım buraya. Şuraya 4 ile 5'i koyacağım. Bunu yine böyle set halinde buraya koyacağım. Bunu külliyat gibi bir şey yapacağım yani. Sonra şurada çok küçük bir kitap var. Çok güzeldir. Savaş sanatı kitabı. Bu Çinli bir adamın yazdığı savaş sanatı kitabı. Savaşla alakalı her şeyi yazmış. Şurada çok küçük yine bir kitap var. Platon'un Sokrates'in Savunması kitabı. Burada da yine çok güzel bir kitap var. Bunu neden aldım? Atatürk'ün geometri kitabı var burada. Çünkü geometriyi Atatürk Türkçeleştiriyor. Mesela açıortay falan diyor. Böyle kavramlar yok. Açıortayda ne demek size şimdi matematik anlatıyor. Açıyı ortadan ikiye kesen şeyi açıortay deniyor. Çok güzel şeyler var mesela bunun gibi. Bu rafa %100 koymam gerekiyor dediğim için bunu almıştım. Ve burada Hükümdar kitabı var Machiavelli'nin. Bu genel olarak siyasal bilimlerde vesaire çok okutulan bir kitaptır. Evet, burada felsefe kitabı var. Felsefe kısmına geldik. Sigmund Freud'un kitabı var. Nietzsche'nin burada bir tane kitabı var. Kurucu felsefenin evrimi yine felsefeyle alakalı. Atatürk ve İslam, evet çok merak edilen konulardan biri tarih açısından. Burada da Atatürk'ün aslında İslam düşmanı olmadığını çok güzel anlatan bir kitap. Bu da böyleydi. Bunu da koyabiliriz. Burada da Atatürkler var. Burada beden dili, beden dili, söz söyleme ve iş başarma sanatı. Bu da güzel bir kitaptı. Şu an okumuyorum ama. Bu da çok eski bir kitap. Düşündüğünüzden daha fazlasını söylüyorsunuz. Yine beden dili kitapları var. Bir alt tarafa geldiğimizde burada gemileri yakma kitabı var. Bunların hepsi motivasyon kitapları. Videolarda her zaman taktığım o güzel Burke. Burayı hemen kısa geçeceğim çünkü bu raf bitmez ben böyle devam edersem. Türk Dil Kurumu ile alakalı bir şey var. Burada yine anahtar şeyler, işte motivasyon sözleri, Oğuz Atay'ın kitapları var. The Witcher oyun kitabı, evet. Kara Kalem, bu Hakan Muhafız dizisinin ilham aldığı kitap, roman. Katre-i Matem yine roman. Burada roman hikaye, Ronaldo kitabı var burada, evet. Ronaldo'nun hayat hikayesini anlatıyor kısaca. Tabii bunun çıktığı yıl 2016 falandır. 2016'ya kadarki olan süreçlerini anlatıyor. Ve bu da Messi versiyonu. Bu da Messi'nin yine aynı şekilde 2016'ya kadar olan tüm futbol hayat sürecini anlatıyor ve bir tane de Suarez var. Bu kitapları seviyorum. Futbolcularla çok ilgileniyordum o zamanlar. Bunlar direkt set olarak satılıyordu. Bunları alıyordum. Burada çok garip bir tane kitap var. Kararsızlara Cevap kitabı. Çok eski bir kitap zaten. Mesela rastgele açıyorsunuz. Örnek vereyim. Şu an ders çalışmalı mıyım diyorsunuz. Rastgele bir yerden bir şey çekiyorsunuz. Ve bakalım ne demiş. Gör ama görmemiş gibi yap. <laughs> Yani çalış mı diyorsun? Ya da bu video 10.000 like olur mu? Evet. Buradan bir cevap kitabından hemen rastgele bir şey çekelim. Keyfim bilir. Keyfiniz biliyormuş. Onun için lütfen beğenin. İmam Gazali var. Kritovolus yine Fatih Sultan Mehmet'in kendi dönemindeki tarihçilerden biri. Onun yazdığı şeyler var. Atatürk'le alakalı bunlar defter gibi bir şey. Kitap değil. İngilizce gramer kitabı. Burada da atasözleridir vesairedir böyle şeyler var. Neyse yeter. Ve böyle bir şey var. Bunun ne olduğunu şimdi göstereceğim. Bunu zaten videolarda görmüştünüz. Bunu aldığımda yanında fake para da hediye ettiler sağ olsunlar. Hiç masraftan kaçınmamışlar. Böyle Ateş ediyorsunuz, evet. <laughs> Biraz her yere dağıttım. Videodan sonra toparlarız, çaktırmayın. Rafla alakalı her şey bu kadardı. Şimdi şu kısmı göstereceğim hemen. Burada Atatürk'ün kitapları var demiştim. Şu silikonları ben duvara yapıştırmıştım. Bunlar da 6-7 yıl oldu. Burada kaldılar. Çıkartamıyorum çünkü soyuluyor. Bunu da haritacılıkla uğraşan bir takipçim bana hediye etti. Evet, bu Divan Lügatı Türk'ün haritası. Burada Çanakkale'den aldığım şeyler var. O yayla beraber almıştım bunları. Bunları da 10. sınıftayken falan not alıp buraya asmıştım. Hala bunlar burada duruyor. Matematik formülleri falan. Cos x, sin x bunları biliyorsunuzdur zaten. Bunları da kendim yapmıştım da bir anlamı yok. Bunlar 6-7 yıldır burada sabit. Ve belki de odanın en merak edilen yerine geldik. Burada koltuk var. Burada masa var. Bak şöyle göstereyim boydan boya. Güzel dursun diye bir de ekstra bunları böyle yapayım. Ve burada abone sayacımız var. Güncellenmiyor. Ha, şimdi güncellenmeye başladı. Burada birinci monitör, ikinci monitör. Ha, bir abone daha geldi. Bir abone daha geldi. Ve üçüncü monitör. Evet. Haşmetli Yasuo var burada. Şu karizmaya bak. Telefonum. Bu arada telefonu ekipman olarak sayıyorum. Direkt telefonu değiştirdim yeni. Shorts'ların hepsini telefonla çekiyorum çünkü. Yani yanımda 7/24 kamera taşıyamıyorum ama şu telefon olayı çok iyi. Anlık video çekmemi sağlıyor ve benim videolarımın en iyi olması gerektiği için telefonu direkt olarak ekipman niyetine aldım. Burada saat var. Bu kız arkadaşımın hediyesi. Böyle bir tane yumuşacık kedi. Bu da aldığımız oyuncaklardan mı çıkmıştı? Öyle bir şey çıkmıştı. Burada gözlük. Burada kalem var. Normalde bu direkt böyle bir set halinde ve üstünde evet Kayzer yazıyor. Bu da kız arkadaşımın hediyesi. Teşekkürler bebeğim. Bu arkada gördükleriniz videosu çekilecek olan ürünler. Bunları daha çekmedim. Burada duruyor. Burada videoları planladığım defterler vesaire var. Evet, her gün %1 daha iyi. Bunu her gün dolduruyorum. Günlük olarak görevleri falan yazıyoruz içine. Ve burada takvim var. Bunu da böyle dolduruyorum her gün geçtikçe. Günler önemli ve altında da bir not var. Bugün içinde bulunduğunuz mücadele yarın ihtiyacımız olan gücü gülü. Söyle bir de şunu, söyle oku bir de şunu. İlham ve motivasyon verici şeyler var yani kısaca. Videoları bu gördüğünüz kamerayla çekiyorum. Bu kameranın tripodu da bunlar, evet. Havlu kağıtları koydum. Tripod almakla uğraşmadım. Eski nesil. Bunu böyle koyuyorum. Videoyu çekiyorum. Mis gibi oluyor. Burada da ekstra webcam var. Yayınlarda falan bundan izliyorsunuz beni. Burada laptop var. Laptopu alma sebebim de şehir dışına falan gittiğimde video editlememi sağlıyor. Genel olarak işime yarıyor bayağı. Bunun içinde 4080 var. Şu an bu kasadan daha güçlü bu. Bunu da zaten bilerek güçlü aldım ki ne olur ne olmaz lazım olur yanımda bulunsun dedim. Burada drone'un kumandası var. Drone var. Allah. Bu da sanal gerçeklik gözlüğünün kumandaları. Burada sanal gerçeklik gözlüğü. Burada da köpek var. Bu kısma da geleceğiz. Burada çöp kutusu var. Burada vantilatör var. Yazın kullanıyordum. Şimdi kapattım üstünü. Ve bu aşırı güzel bir şey. Bunun ne olduğunu size söyleyeyim. Bu telefon tripodu gibi her yere oynuyor. Şunu falan da değiştirebiliyorsunuz. Şöyle bükebiliyorsunuz. Telefonu buraya koyuyorsunuz ve istediğiniz her açıdan görüntü alabiliyorsunuz. İşime yarıyor. Burada silgi var ve tahta kalem var çünkü Evet. Abone ol. Videoyu da beğen. Burada da futbol topu var. Buraya video fikirlerini falan yazıyorum. Unutmamam gereken şeyleri not alıyorum. Onun için bu iyi oluyor. Burada mikrofon var. Kaydı buradan alıyoruz. Yine böyle çok dandik bir tripod bu arada bu. Ama yine de işimi gördüğü için ellemedim. Mühendislikte bir söz var. İşine yarıyorsa elleme, bozma. Ben de bozmadım. Burada kollar var. Oyun kolları var. Şurada eski kulaklığım var. Bunu bayağı kullanıyorduk. Bu Razer'ın bir tane kulaklığı bir anda kulağımdan pat diye böyle düştü. Sonra ben de yedek kulaklığa geçtim. Bu da HyperX'in kulaklığı. Bu bayağı iyi kulaklıkta da çok kulak terletiyordu. Bu neyse iyi oldu. Ve burada canavar var, evet. Şurada ekran kartı var. Burada RAM'ler var. 32 GB RAM var bunun içinde. 3070 var. i7 mi i9 mu öyle bir tane işlemci vardı. Şu işlemcinin ışığı zaten. Aslında bunu alırken çok düşünmedim bile. Ben hazır sistemlerden alıp geçmiştim. Çünkü uzun uzun düşünmeye gerek yok dedim. RAM'i yüksek olsun. İşlemcisi kötü olmasın, video çekerken sıkıntı çıkarmasın dedim. Bunu 1-2 yıldır kullanıyorum. Bayağı her işimi görüyor şu an. Hiç aldığımdan beri de yükseltme yapmadım. Yani ben bunun ekran kartını falan değiştirsem daha da dehşet bir şey olur da. İhtiyacım olmadığı için boşa masraf yapmıyorum. Siz de ihtiyacınız olmayan şeyleri boşu boşuna almayın. Çalışıyorsa elleme. Evet, bu da bunun kumandası. Buradan rengini değiştirebiliyoruz. Evet, pembe. Böyle değişik değişik renkler oldu bak. O anki fantezi ruhuna bağlı olarak bunların rengini ayarlayabilirsiniz. Bunu da direkt ledleri. Bana yine Belçika'daki bir tane kuzenim getirmişti. Ben de bunları en son buraya koydum. Şu an bayağı güzel duruyorlar böyle. Ama ben bunu genel olarak bu ışıkta kullanıyorum. Beyaz ışık dediğimiz. Tam beyaz da değil ama böyle mavimsi açık beyaz. Şarj aleti falan var. Şu egzama damlası bayağı kafa falan kaşındığında döküyorsunuz. İyi geliyor. Yani daha ne göstereyim? Odam aşağı yukarı böyle. Ha bir de şu var. Bu evet videoları çektiğim ışık. Direkt yüzüme geldiği için yüzüm aydınlık gözüküyor. Burada da saatim var. Bu çok eski bir saat bu arada. 6-7 yıldır aktif olarak çalışıyor. Bak bunu böyle sektiriyorsunuz. Hop hop hop. Ronaldo muyum ben ya? Ben Ronaldo muyum ya? Şimdi güzel bir kısma geldik. Cüzdan, araba anahtarı, ev anahtarı, şampuan, işte bakım ürünleri falan var. Ve
Tamam, hadi ağ atalım.
bu da benim çocukluğumdan beri hala pili bitmeyen efsane Spider-Man oyuncağı.
İşimde ustayım. Kötüleri bana bırakın.
Hala sağlam çalışıyor maşallah. Çok sağlam yapmışlar. The Amazing Spider-Man'in figürüydü. Bu da kız arkadaşımın bana verdiği... Sus! Bu da kız arkadaşımın bana verdiği hediyenin kutusu var. Burada da ayakkabı kutuları var. İçine kullanmadığım veya burada çok fazla olan eşyaları buraya koyuyorum ki yer kaplamasınlar. Çünkü çok yer kaplıyorlar. Ve burada da Bebek Kayzer var. Tipe bak. İlkokuldan mezun olmuş Bebek Kayzer. Evet, genel olarak o da bu şekildeydi arkadaşlar. Size daha ne göstereyim, ne istiyorsunuz, daha ne göreceğiniz bu kadar. Güncelleme falan yaparsam, farklı odalara falan geçersem zaten onun da yine ayrı bir oda vlogları çekilir. Şu an kullandığımız oda burası. Böyle göstereyim. Aynen bu şekilde şu an burayı kullanıyoruz. Burası aynı zamanda bir stüdyo gibi bir şey. Aynı zamanda yaşam alanı. Burada her şey var. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Kısaca merakınızı gidermiş oldum ve artık odayı öğrenmiş oldunuz. Kayzer'in odası dendiğinde kafanızda canlanacak yer burası. Buradaki kartlardan diğer videoları izleyebilir. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.